<clears throat> Değerli arkadaşlar, bunu aslında tabii bu zatın kendisine sormak lazım. Bu zat artık bu çağda yaşamıyor. Çok gerilerde kaldı. Bu ne yazık ki CHP zihniyetinin faşizan anlayışının geçmişte olduğu gibi bugüne yansımasıdır. Ve bu faşist anlayış hala yaşamını sürdürüyor. Yani bu başörtülü kızlarımız yıllarca üniversitelerin kapılarından çevrildi. Eğer tarlada çiftçi olursan başörtüsü meşrudur. Ama bir üniversiteli olursan başörtüsü yasaktır. Böyle bir mantık vardı. Yani insanın giyimine, kuşamına göre değerlendirmeye kalkacak olursak bunu bir defa kalkıp da bir demokrasi, bir fikir özgürlüğü olarak anlatmak, inanç özgürlüğü olarak anlatmak mümkün değildir. Bunlara sorduğun zaman normalde bakıyorsunuz inanç özgürlüğünden bahsediyor, fikir özgürlüğünden bahsediyor. Nasıl bir inanç özgürlüğü bu? Nasıl bir fikir özgürlüğü bu? Bırakın artık bu işleri ya. Artık yani o 50'li yıllardaki, 40'lı yıllardaki CHP'nin olduğunu yaşam tarzı olarak hala insanların yaşamlarına müdahaleye devam ettiklerini görmek istemiyoruz. Öyle kalkıp da Bay Kemal yanına iki tane başörtülü alıp bununla milleti aldatma sürecini de bir kenarda bıraksın. Milleti aldatamazsın. Geçti o işler. Yanına iki tane değil 20 tane başörtülü koysan artık senin kim olduğunu ne olduğunu gayet iyi biliyorlar. İnsanların başörtüsüyle uğraşmanın anlamı yok. Ve burada da hakim, savcı, polis bu ülkenin her kurumunda bunları görecekler. Şartlar bellidir. Şartların içerisinde bir defa şu yoktur. Yani başörtülü olan hakim olamaz. Hakime olamaz. Savcı olamaz. Veya başörtülü olan polis olamaz. Böyle bir şey var mı? Devletin hangi kurumuna, hangi şartlarla girilir bunlar bellidir. Daha bunlar çok şeyler görecekler. Hangi kurumlardan mezun olduğunuz zaman nerelere girebilirsiniz? Bunlar bellidir. Dolayısıyla bu kuralları da böyle ayaküstü bunların değiştirme hakkı, yetkisi yoktur. Ve oy almak için bazı yerlerde görüyorsunuz işte başörtülü birkaç kişi de yanlarında adeta böyle vitrin mankeni gibi getirip koymak kimseyi artık aldatmıyor. Geçti o işler. Ve bugün parlamentoda nice başörtülü bayanlarımız var. Değil mi?
Bay Fikri, görmüyor musun bunları? Bak daha buralara kadar gelindi artık. Daha çok mesafeler alacağız ama sen çağın dışında kaldın. Tabii Bay Kemal bir şey söyleyemiyor. Evet.
Efendim, Pınar Gültekin'in babası dün bir açıklama yapmıştı ve bana davadan vazgeç diyen CHP'li Süleyman Girgin demişti. Dün de Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul'da yine bu soruları yanıtsız bıraktı. Siz bu konuyu ve soruların cevapsız kalmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sayın Kemal niçin acaba bunu cevapsız bıraktı? Orayı biraz sıkıştıracaksınız. Onun adına ben konuşmayayım veya onun adına ben cevap vermeyeyim. Artık bunu anlamanız lazım. Bunların sorunları var. Taciz var, tecavüz var, hırsızlık var. Artık CHP'nin nereden nereye geldiği çok açık, net ortada. Şimdi en güzel dersi 2023'te sandıkta benim milletim bunlara verecektir diye inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sayın Valim, nereden gidiyoruz? Çok teşekkür ediyorum. Ben Sözcü Gazetesi'ni okumuyorum. Kimse de lüzumsuz yere buna para verip almasın. Ayasofya 2020 yılının adeta taçlı yıldızıdır. Sağ olun.